Abi birden bize demesin mi? Ben şu anda müsaitim. Saat 11. Yeşil yanıyor, niye kimse geçmiyor? <laughs> Abi bana diyor ki ya o eski devirde mi kaldık ya, bir tane muavin buluruz diyor. 50 liraya gönderirim ben sana bisikleti diyor. Bu... Ha dur dayı dur, çarpayım ben sana. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü vlogumuzda ikinci el bisiklet alırken nereden bulabiliriz? İkinci el bisikletleri nereden temin edebiliriz? Bunlar hakkında ufak bir video çekeceğiz. Bu videomuza başlayalım. İyi seyirler. Park o kadar kalabalık ki. Yani inanılmaz bir kalabalık var parkta. Şimdi bugün Atatürk Bulvarı'ndayız. Burası Atatürk Bulvarı. Hasan Polatkan Caddesi diye de geçiyor. Şimdi burada bir video çekeceğiz. Bu bulvar boyunca bu adliyeye kadar uzanıyor burası. Eskişehir bugün 16 derece. Ben de dedim hazır hava güzelken bir tane video çekeyim. Çünkü bugün video çekmezsem yarından sonra hava 4-5 derece olacak. Havalar gerçekten çok soğuyacak Eskişehir'de. Pazar günü hatta tekrardan kar falan gelebilir diye meteorolojide gördüm. Ya bu ne ya? Şimdi bisiklet vloglarımda ekstradan bir tane daha konu hakkında konuşmaya çalışıyorum. Bu sayede ne oluyor? Bisiklet vlogumuz boş bir bisiklet vlogu olmuyor. Bugün de konuşmak istediğim konu şu. İkinci el bisikletleri nereden temin edebiliriz? Yani ben nasıl ikinci el bisiklet bulabilirim? 3 tane yol bisikleti aldım. Üçü de ikinci el. Kendi tecrübelerimi, nereden bulduğumu onlara aktarmaya çalışacağım. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar, kanalımız güzel bir şekilde büyüyor. Bizleri desteklemek isterseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Şimdi bu ikinci el bisikleti birinci bulacağımız yer herkesin ilk aklına geldi. Letgo gibi, sahibinden gibi ikinci el ürünlerin satıldığı, araçların satıldığı uygulamalar. Letgo ve sahibinden gibi uygulamaların şöyle bir özelliği var. Bulunduğunuz şehirde, bulunduğunuz mahalledeki bisikletleri sizin karşınıza çıkartıyor. Bu da bisikleti almadan önce gidip inceleyebiliyorsunuz yani bisikleti. Ama ekstradan sahibinden de tüm Türkiye olarak baktığımız zaman binlerce bisiklet çıkıyor karşımıza. Şehir dışından bisiklet almak da tabii biraz daha zor bir durum. Alınmaz değil ama görmeden alma gibi bir ihtimal var. Bu da yani biraz riskli bir durum oluyor. Peki başka nereden bulabiliriz biz bisiklet? Facebook gruplarından. Şimdi Facebook grupları ne oluyor? Bilenler vardır illaki, bilmeyenler de vardır. Facebook'ta bir yığın bisiklet grubu var. İşte alımı, satımı, paylaşımı, bilgisi, platformu vesaire bir sürü grup var. Şimdi bu gruplara girdiğiniz zaman hem orada ilan paylaşılabiliyor, o ilanları görebiliyorsunuz. Hem de kendiniz oraya İlan açar gibi işte ben yol bisikleti arıyorum. İşte 56 santim kadrolu, işte şöyle frenli, işte şöyle olsun, markası şu olsun. Bir nevi bir filtre yapıyorsunuz orada kendinize. Bu ilanı oluşturduktan sonra yorum olarak ya da size işte Messenger'dan özel mesaj olarak bisiklet atıyorlar. Beğendiğiniz bir bisiklet varsa bunlara da bakabiliyorsunuz. Ama burada şöyle bir problem var. Işığı bekleyelim. İlanı koydunuz, adam bir yazmış size Mardin'den, Artvin'den. İşte böyle şehrinizden çok uzak yerlerde bisiklet çıkabiliyor. Ya fiyatları da gayet güzel yani. Burada görüyorsunuz aynı bisiklet, örnek veriyorum 2000 lirayken 1500 liraya veriyor. Fiyat olarak çok iyi ama yani bisikleti görme gibi bir şansınız yok. Benim de hatta başıma öyle bir olay gelmişti. Birini uğurlamışlar. Ben gene bisiklet arıyorum. Sanırsam Facebook grubuna yazmıştım. İşte şu tarz bir bisiklet arıyorum, şu kadro boyunda vesaire diye. Bana şimdi mesajlar geliyor. Bir tane abimiz bana Mardin'den mesaj atmıştı. Yanlış olmasın Kron RC 2000'di herhalde o yol bisikleti. Fiyat falan <laughs> gayet uygun. Diyorum ki abi tamam bisikletin çok güzel ama ben bisikleti görüp almak istiyorum. İnceleyip almak istiyorum. Hem bir de nasıl göndereceksin bana diyorum. <laughs> Abi bana diyor ki ya o eski devirde mi kaldık ya, bir tane muavin buluruz diyor. Allah. Bir tane muavin buluruz diyor, anlaşırız onunla diyor, 50 liraya gönderirim ben sana bisikleti diyor. Yani güç bela abi ikna ettik sonunda, dedik abi ben kendi şehrimden almak istiyorum diye. Peki ben bu aldığım 3 tane yol bisikletini nerelerden aldım? Nasıl buldum? Düzgün, temiz bir şekilde. Şu cami çok eski bir cami ya. Yeşil yanıyor, niye kimse geçmiyor? Benim aldığım ilk yol bisikleti arkadaşlar Letgo üzerinden buldum. Tabii bu Letgo üzerinden bulurken de hemen Letgo'ya girdim. Hemen girdiğim gün gibi ya da ertesi gün bisiklet bulacağım diye bir şey yok. Sahibinden Letgo'dan bisiklet arıyorken günlük bunları takip etmeniz gerekiyor. Aynı araba gibi. Bir gün çıkıyor, bir gün çıkmıyor. Adam dara sıkışıyor, uygun fiyatlı koyabiliyor. Ben Letgo üzerinden gördüm bu ilanı. O zamanlar tabii ilk aldığım bisiklet 2016 olması lazım herhalde. Fiyatlar uygun. 950 ya da 1000 lira olması lazım aldığım bisiklet. Abi bize anlatmaya başladı bisikleti. Meğersem bisiklet toplama bir bisikletmiş. Bisikletin kadrosu Cyclecross bir kadro. Mosso Monza kadrolu. Bisiklet Cyclecross kadro. Abi bisikleti Alıyor, yani kadrosunu alıyor. Üstüne de Sedona 610'dan bulduğu parçaları ekliyor. İşte jant takımı, aktarıcılar vesaire hepsi Sedona 610 ama sadece kadro, çatal, Mosso Monza. Tabii ben o zamanlar bunu bilmediğim için o ne güzel yol bisikleti vesaire diye aldım. Tekerlekler 33'lüktü yani. Şu anda bunun üstündekiler 25'lik. Bayağı kalındı. Onu ben o zaman aldım. İlk bisikletim oydu. Gayet de güzel kullandım o bisikleti. Severek kullandım. İkinci aldığım bisiklet ise Sedona 611. Sedona 611'i ben Facebook grubundan buldum. Size anlattığım gibi Facebook grubunda güzelce ilanımı yazdım ben. İşte şöyle şöyle şu fiyat, işte şöyle kadrolu, Eskişehir içi. Bana mesajlar geliyor. Bir tane abi mesaj attı bana. Ben ilk başta aslında o bisikleti pek alma taraftarı değildim. Sonradan içim ısındı nedense. Bisikleti gördük. İşte abiyle konuşmaya başladık. Saat 11 civarıydı geceleyin. Neyse abiyle konuşurken abi birden bize demesin mi? Ben şu anda müsaitim. Saat 11. İşte abi olmaz yarın bakalım vesaire geç oldu derken benim için fark etmez dedi. <laughs> Yarın işim var vesaire dedi. Biz saat 11'de çıktık yola. Ben de böyle heyecan var zaten. Bir şey alırken illaki olur. Güzel bir şey. Bir gittik. Abi zaten bize söylemişti ama gittiğimizde sadece bisikletin kadrosu duruyor böyle. Bisiklet toplu halde değil. Saat 11. Dedi abi dedi ki ben bunu hızlıca toplarım, problem yok. Sen de bana yardım edersin dedi. Neyse tamam abi dedim. O da Corelli'de çalışıyormuş. Corelli ona bir tane kadro hediye etmiş. Bisiklet yani Corelli üzerinde. İşte aktarıcısı, tekerleği, jantı, fren seti vesaire. Biz saat 11'de başladık. İşte Corelli'den söküyoruz. Sedona 611 kadronun üstüne bisikleti yapmaya çalışıyoruz. İşte yalan olmasın yarım saat, bir saat civarında topladık. Saat 12 idi ben bisikleti aldığımda. Onu da çok güzel almıştım. Tam 12. sınıf olduğum için pek istediğim gibi kullanamadım o bisikleti. Yani çok kullanmadan sattım ama güzel bir bisikletti o da. Bir de son aldım. Şu anda kullandığım Mosso Cavalier'den biraz bahsedeyim. Mosso Cavalier'i de ben Letgo'dan aldım. Genelde Letgo işte Facebook olmuş. Sahibinden daha bisiklet alamadık. Gelelim ben işte daha bu bisikleti zaten kanalımız varken aldım. Yani eski aldığım bir bisiklet değil, en fazla belki 1,5 ay falan oluyor. Ben geziniyorum işte. Nereden alsam, şuradan mı alsam, fiyatlar o kadar pahalı ki. Eskişehir'deki bütün bisikletçileri gezdim, belki yol bisikleti yok. Böyle 52 santim kadrolu bisikletlerden var. Yani bana uymayan bisikletlerden. Abiye de dedim ki abi ne zaman gelecek? Dedi bana Şubat ayında gelecek. Yani tam bu dönemlerde herhalde bir yeni sezon bisiklet geliyor.
Neyse fiyatı ne olacak dedim, 4500 lira. Yani şu anda kullandığım bisikletin fiyatı 4500 lira. Yani aşırı pahalı. Claris setli bir bisiklet bu yani. Üst seviye bir bisiklet değil ki. Neyse ben de dedim o zaman ikinci ele yöneleceğiz biz mecburen. İşte her akşam giriyorum Letgo'ya. Sahibinden giriyorum. Eskişehir'de Letgo böyle biraz daha hareketli. Yani sahibinden de ilanlar böyle biraz daha geç güncelleniyor. Kalan bisikletler var hep. Letgo'ya giriyorum, yazıyorum, yok. Sahibinden bakıyorum, yok. Sonra internetten bir tane işte Bursa'da bir bisikletçi buldum ben. Sanırsam bir sezon öncesinde, yani 2020 ya da 2019'dan kalma yol bisikletlerine 1000 TL daha aşağı veriyor. Yani burada 4500 TL ise oradan 3500 TL civarında alabiliyorsun. Tamam dedim, yani bisiklet yok piyasada. İkinci el de yok. Bari Bursa'dan alayım. Çünkü ben Sedona 820'yi de Bursa'dan almıştım sıfır olarak. Onda da tek problem ne? İstediğim renk yok. Bisikletin rengi sarı. Sarı lüme mi ne? Öyle bir şey işte. Olsun bari dedim, sarı renk alayım. 1000 lira daha ucuz. Ama Letgo'ya da bakmaktan şey yapmıyorum. Her akşam gene Letgo'ya bakıyorum. Böyle aklıma geldikçe Letgo'ya bakıyorum. Sonra ben böyle akşam 7 civarıydı sanırsam. Letgo'ya bir girdim. Karşımda Mosso Cavalier 700 duruyor. Hemen girdim ilana. Kırmızı beyaz, tamam güzel. Abinin koyduğu fiyat da çok iyi. Yani kendi yazdığı fiyat da çok iyi. Tamam süper. Hemen mesaj attım. Dedim tamam bu bana uyarsa süper. Dedim bir de kadro boyu bana uyarsa tamam süper. Ben bu bisikleti almaya düşünüyorum. Büyük, büyük bir problem yoksa. Hemen yazdım işte abi dedim kadro boyu nedir? Ben ciddi alıcıyım. Abi demesin mi bana 56 santim. Tam benim bacak boyuma göre 1.83'üm. Dedim abi ben çok ciddi alıcıyım. Kimseye söz verme, hemen alayım falan yazdım. Hemen ertesi gün buluşup bisikleti aldık. Bisikleti de kaç liraya aldık? 1900 TL'ye aldık. Bisikleti aldığımda sadece lastik patlaktı. İşte aktarıcısı biraz sıkıntılıydı. Yani vites atarken biraz problem vardı. Onları ayarladık. Yama yaptık lastiğimize. İşte gidon ayarı vesaire onları yaptık. O şekilde 3. bisikletimizi de aldık. Onu da kullanıyoruz. Allah kaza bela vermesin kimseye. Peki bir diğer ikinci el bulabileceğimiz yer. Bunlar da oturduğunuz mahalledeki bisikletçiler olabilir. Bazı bisikletçiler satıyor, bazıları satmıyor. Başka ikinci el bisiklet bulabileceğiniz yer arkadaşlar. Hani böyle çevrenizde gruplar varsa, bisiklet grupları, sürüş yaptığınız, oralardan bir iletişim halinde olup illaki grupta bir tanıdığının ya da kendi bisikletini satmak isteyen olabilir. O gruplardan da iletişim halinde ikinci el bisiklet bulunabilir. İkinci el bisiklet alırken dediğim gibi önceliğiniz her zaman kendi şehrinizden almak olsun.
Yani bisikletler pahalandı. O kadar para veriyoruz arkadaşlar bu bisikletlere. Aldığımız 2.El bisikletler de problemli çıkarsa hem bu spordan soğuruz hem de verdiğimiz paraya yazık olabilir. O yüzden tedbirli olmak gerekiyor. Şimdi bu... Ha dur dayı dur, çarpayım ben sana da öyle geçersin. Bu videomuzu da yavaş yavaş kapatalım arkadaşlar. Çok uzamasın. Videolar çok uzadığı zaman arka kısımda bunun bir de editlemesi var. O da gerçekten zor. Evet, dediğimiz gibi videomuzu uzatmayalım. Videomuz bu kadar olsun. Bizleri desteklemek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Dayıcım, dayıcım kaç.